Malzemelerimiz 2 adet yumurta, 165 gram şeker ya da 1 su bardağı şeker, 1 paket şekerli vanilin, 390 gram un, bu da yaklaşık 3,5 su bardağı kadar yapıyor. 1 paket hamur kabartma tozu, yarım çay kaşığı tuz ve 1 su bardağından biraz daha az süt. Öncelikle oda sıcaklığındaki 2 adet yumurtamızı şekerimizde yaklaşık 5-6 dakika ya da daha fazla, yani bir krema şeklinde gelene kadar çırpıyoruz. Şeker ve yumurtamız kıvama yavaş yavaş geliyor. Yaklaşık 5 dakika çırptığımız şeker ve yumurtaya şimdi şekerli vanilimizi ilave edeceğiz ve biraz da bununla çırpacağız. Vanilyamızı da çırptıktan sonra şimdi sırasıyla yavaş yavaş unumuzu, sütümüzü ve yağımızı ekleyeceğiz. Ama hepsinden azar azar ekleyeceğiz. Unumuzu eklemeden önce hamur kabartma tozumuz ve tuzumuzu unumuza ilave edip iyice karıştıracağız. Ayrı ayrı dökmeyeceğiz. Hepsi unun içinde olmuş olacak. Evet, hamur kabartma tozumuzu unumuzu ekleyelim. Ve tuzumuzu. Şimdi yavaş yavaş unumuzun içine yediriyoruz. Şimdi azar azar önce unumuzdan biraz katıyoruz. Ben kaşık yardımıyla dökeceğim çünkü geniş bir kaseye koymamışım. Evet. Biraz undan katıyorum.
Sütümüzden katıyoruz. Ve yağımızdan çok az. Tamam. Şimdi bunları hafifçe çırpacağım. Aynı işlemi unumuz, sütümüz ve yağımız bitene kadar tekrarlıyoruz. Hamurumuz hazır. Kıvamlı bir hamur olacak. Tam olarak böyle kulak memesi tabiri şeklinde olmayacak. Biraz kıvamlı olacak ama bunun için hamurumuzu biraz bekleteceğiz. Yarım saat kadar streç filmin üzerine kapatıp yarım saat dinlendireceğim hamurumu. Hamurumuzu dinlendirdikten sonra tezgahımızı birazcık unlayıp ve hamurumuzu da merdane yardımıyla çok kalın olmamak şartıyla açıyoruz.
Şimdi tekrar
Tekrar bir yuvarlak kalıp çıkardım. Ortasını da deliyorum. Fakat bu biraz ufak olacak. O yüzden parmağımla çevresini biraz daha büyütebilirim. Biraz yapışmış. Sorun yok. Şimdi bunu alıp yağımızın içine attık. Bakın şu an kabarmaya başladı. Bakın görüyorsunuz nasıl kabardı. Bununla ya da çubuk yardımıyla da döndürebilirsiniz. Zaten hemen kızardı ve yumuşacık oldu. Ben bunu hemen alacağım. Bu kadar yeterli. Biraz şekli bozuk oldu. Ama ilk denememe rağmen <laughs> gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde yapmaya devam edeceğim. En son tekrar size nasıl başarı elde ettiğimi gösteririm. Ve pişirdiğim donutların son hali. Bunlar da içinden çıkan, yuvarlakların içinden çıkanlar yani. Tabii ki zayi olanlar <laughs> oldu. Bunlar yandı birazcık. Ama içlerinin görünümü şu şekilde. Kamera odaklayabilirse. Burada bakalım. Evet. Tadı da güzel. Bu kadar.